Defne yaprağını yakarsanız ne olur? İltihaplanmalara, bakterilere ve mantarlara karşı çok etkili olduğu bilinen bir gerçektir. Fakat yanmış defne yaprakları kesinlikle olayı başka bir boyuta taşıyor. Hem yapı olarak hem de içerik olarak oldukça güçlü bir yapıya sahip olan defne yaprağının sağlık açısından da oldukça faydalı olduğu bilinmektedir. Çayını içebilir, yemeklerinize katabilirsiniz. Fakat bugün bu özel bitkinin bir başka etkileyici faydasından bahsedeceğiz. Kül tablasına birkaç tane defne yaprağı koyun. Yakın ve on dakika bekleyin. O mis kokusu havaya yayılırken sizden bakın hangi dertleri alıp götürecek. bir. Baş ağrısına çok iyi gelir. Defne yaprağı yandığı zaman yaydığı güzel koku vücudumuzu daha fazla sineol, pinen ve elimisin salgılar. Bu baş ağrısına ve yorgunluğa iyi gelir. Sizi rahatlatır ve ağrınızı azaltır. iki. Anksiyete ile savaşır. İçerdiği linalol anksiyete ile savaşır. Amerikan Anestezi Hemşireleri Derneği'ne göre on dakika boyunca yanan defne yaprağı koklamak çok daha iyi hissettirir. Üçüncü. Solunum sistemini rahatlatır. İçerdiği maykrem ve öjenol akciğeri ve nefes yollarını temizler. Daha rahat nefes almanızı sağlar. Aynı zamanda çok iyi de bir balgam sökücüdür. Dördüncü. Diyabete faydalıdır. Özellikle tip iki diyabet hastaları için defne yaprağı önerilir. Kötü kolesterolü, kandaki glukoz ve trigliserit seviyesini düşürdüğü bilinir. Bunun için çayını içebilir, yemeklerde kullanabilirsiniz. Ayrıca kalp fonksiyonlarını artırmak ve kan şekerini kontrol altında tutmak için defne yaprağı tavsiye edilir. İçerindeki antioksidanlar insülin üretimini artırır. Bu da diyabeti kontrol altında tutmaya yardımcı olur. Videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.